Times of Türkiye ekranlarından herkese merhaba. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın doksan yedinci kuruluş yılına ithafen istihbarat ve strateji temalı TEMAS İstanbul Dijital Sergisi Atatürk Kültür Merkezi'nde ziyaretçileriyle buluşuyor. Biz de şimdi sergiyi gezmek için harekete geçiyoruz. Geçmişten günümüze MİT ajanlarının kullandığı cihazlar ve teçhizatların sergilendiği dama odasına giriyoruz şimdi. Sergi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, çok güzeldi burası. Çok beğendim. Orada bir tane kravat vardı böyle elektrikli. Yani herkesi görebiliyordu falan. O çok hoşuma gitti en çok.
Ben sergiyi çok beğendim. Özellikle şu casuslar benim çok hoşuma gitti. Ve çok etkileyici bir sergi olduğunu düşünüyorum.
Ya böyle bir serginin olması bile çok değerli bir şey. Sergide en çok ilgimi çeken şey e, dama odasındaki bisiklet olmuştu.
Ee, sergi çok güzel. Yani ülkemizde kullanılan ve böyle değerli eşyaların burada sergilenmesi ve bizlere açık olarak sunulması çok hoşumuza gitti. Ee, Atatürk'ün hatta kullandığı dürbünü de görmüş bulunduk.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın işte uzun süren işte gelişimini gösterdiği işte afişler falan da var. Daha sonra Akıncı var burada. En çok hoşumuza gidenlerden bir tanesi o oldu.
Öncelikle çok güzel bir sergi. Bir sürü e, ma eşyalarını, dinleme cihazlarını, kameralarını, fotoğraflarını, yani çok bilgi verici olmuş.
Eee, gerçekten geçmişteki böyle belgeleri, böyle istihbarat hakkındaki, eee, geçmişte yaşanmış olayları ve bunların nasıl yaşandığını görebilme fırsatı gerçekten, eee, çok ilgi çekici. Çünkü, hani, genel olarak da tarihe ve istihbarata ilgili olan biri olarak, hani, bunları buralarda görebilmek ve bunu deneyimleyebilmek gerçekten beni bayağı mutlu etti açıkçası. Gayet de güzel buldum.
Eee, ya öncelikle bu millete, devlete yani bir seven biri olarak eee, ve bu işleri merak eden, hani işte nasıl yapılıyordu eskiden bu eee, istihbaratlar nasıl alınıyordu ki bununla alakalı film izlemeyi de seven biri olarak gerçekten bunun bize e, sergilenebiliyor olması, Türk halkının bunu gelip görebiliyor olması çok büyük bir şey bence.
TEMAS İstanbul sergisi on bir Şubat tarihine kadar pazartesileri hariç on bir ila yirmi arasında ziyarete açık olacak.